Herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Huawei Nova 9'un detaylarına bakacağız. Gördüğünüz üzere elimde büyük bir telefon duruyor. 6.57 inçlik kavisli bir ekran bizleri karşılıyor. Hemen ekranın orta üst kısmına baktığımızda da kamera ekran içerisine gömülü vaziyette geliyor. Ekran tarafında 1080'e 2340 piksel değerinde OLED bir ekran bizleri karşılıyor. Bu ekran aynı zamanda 392 ppi değerine sahip. Yani bu telefonda da ortalamanın üzerinde bir piksel değeri olduğunu söyleyebilirim. Ekran yenileme hızına da baktığımızda 120 Hz'lik bir ekran yenileme oranı bizlere sunulmuş. Bu arada son zamanlarda çok fazla duymaya başladığım ekran gövde oranından da bahsedecek olursam eğer %89.52'lik bir gövde ekran oranı mevcut. Ekran tarafından kamera özelliklerine geçmek istiyorum. Arka tarafı çevirdiğimde gördüğünüz gibi çok etkileyici bir kamera tasarımı bizleri karşılıyor. Üst tarafta büyük bir lens konumlandırılmış. Bu lens 50 megapiksel çözünürlüğe sahip. F1.9'da diyafram açıklığı mevcut. Alt tarafına indiğimizde 3 ayrı kamera daha burada konumlandırılmış. Bunlardan biri 8 megapiksel f2.2 diyafram aralığına sahip. Bir diğeri 2 megapiksel f2.4 diyafram aralığı mevcut. Bir diğeri ise 2 megapiksellik f2.4 diyafram açıklığına sahip. Totalde 4 adet kameramız mevcut. 4K 30 FPS'e kadar video kaydı gerçekleştirebiliyoruz. Aynı zamanda Huawei Nova 9'un içerisinde XD Fusion Engine adında bir teknoloji var. Bu teknoloji sayesinde hem netliği hem de ışık oranını optimize ederek daha kaliteli görüntüler elde etmemiz sağlanıyor. Ön kamerasına da değinecek olursam eğer 32 megapiksellik 4K'da 30 FPS'e kadar görüntü kaydı, video kaydı alabilen bir ön kamerada mevcut olduğunu belirtmek isterim sizlere.
Evet, şu anda bu videoyu Huawei Nova 9'un ön kamerasıyla çekiyorum. Çözünürlüğü şu anda 4K'da 30 FPS bir görüntü kalitesinde. Aynı zamanda bu videonun sesini de Huawei Nova 9'un kendi mikrofonundan alıyorum.
Şimdi biraz daha teknik detaylara değinecek olursam eğer Nova 9'un üzerinde Snapdragon 778G bir işlemci mevcut. Bu işlemci gerçekten böyle bir telefon için gayet yeterli ve performanslı bir işlemci olduğunu belirtmek isterim sizlere. Bunun en büyük sebeplerinden biri de 8 çekirdekli bir işlemci olması ve aynı zamanda 2.4 GHz'e kadar hızlara ulaşabiliyor olması. Grafik işlemcisine baktığımızda Adreno 642L bir grafik işlemcisi olduğunu da belirtmek istiyorum sizlere. Tabi böyle bir işlemci ve böyle bir grafik işlemcisini 8 GB RAM'lerle beslemek daha doğru bir karar olmuş diye düşünüyorum bu model için. Aynı zamanda elimdeki cihazın da 128 GB'lık hafızaya sahip olduğunu da belirtmek isterim sizlere. 4300 mAh'lik bir batarya bizleri karşılıyor. Bu bataryamızda 66 Watt hızlı şarj desteği sağlayan USB tip C'den şarj edebiliyoruz. Şimdi videomuzun sonuna gelmeden önce son bir şeyden bahsetmek istiyorum. Eğer evinizde bir Huawei ekosisteminiz varsa, yani notebook'unuz, telefonunuz Huawei ise telefonunuzu notebook'unuzun üzerine koyarak veri aktarımı sağlayabiliyorsunuz. Ürünümüzün diğer teknik detaylarına ve satın alma linkine ulaşmak isterseniz eğer açıklamalar kısmında sizlerle paylaşıyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.